Teşekkür ederim Merveciğim. Çok heyecanlandım çocuklarım ve kıymetli velilerim. Hepinizi çılgınca seviyorum biliyorsunuz. Dersinize girsem de girmesem de. Hepiniz benimsiniz, çocuklarımsınız. Saygıdeğer idari amirlerim, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, değerli velilerimiz ve canımdan çok sevdiğim canım çocuklarım. 2021-2022 eğitim öğretim yılı mezuniyet törenimize tekrar ve tekrar hoş geldiniz. Ben çocuklarımla 2 yıldır birlikteyim. Pandemi araya girdi, bir yıl birlikte olduk. Bu bir yıllık süreçte okulumuzun tüm 8. sınıflarına az da olsa çok ya da az bir şekilde kalplerine dokunduğuma inanıyorum. Her biri çok kıymetli benim için. Bu 2 yıllık birlikteliğin sonuna geldiğimiz bu anlamlı günde ben de iki kelam etmek istiyorum. Tabii Erkan öğretmenimin duygusal <laughs> mesajlarından sonra ben de üzerine biraz ekleyeceğim ama birebir harfi harfine, içten dilediği her bir duygu, düşünce için kendisine teşekkür ediyorum. Aynı duygu ve düşüncelerin üzerine ben de kendimce naçizane bir iki satır, bir iki cümle eklemek istiyorum. Güzeller güzeli canım çocuğum. Her biriniz için ayrı ayrı geliyor bu dileklerim, düşüncelerim. Hayatta hatalar yapacaksın. Üzüleceksin, ağlayacaksın, yalnız kalacaksın, derbeder olacaksın. Ama sonra uyanacaksın, kahkaha atacaksın, güleceksin, çok sevineceksin, yenileceksin, tekrar ayağa kalkacaksın. Çünkü hayat bu. Ama en sonunda şunu anlayacaksın. Ne olursa olsun yaşam bir yolculuk ve sen bu yolculukta bir yolcusun. Varlığınla yolcusun. Savaşacaksın, didineceksin, gözyaşı dökeceksin, ağlayacaksın, sonra tekrar uyanacaksın. Çok seveceksin ama en çok seveceksin. Unutma, neydi? Sevgi her şeyin başı, her şeyi seveceksin. Erkan öğretmenim değer vereni seveceksin diyor. Katılmıyorum. Herkesi seveceksin. Yaradandan ötürü seveceksin. Herkesi, her şeyi kucaklayacaksın. Her bir varlığı, derslerime giren öğrencilerim bunların hepsini biliyorlar değil mi? Sevmek. Eğitim bir çocuğu sevmekle başlıyor. Önce seveceğiz. Kuşu seveceğiz, kediyi seveceğiz. Çıkan tohumdan filize dönmüş ağacı seveceğiz. Ama seveceğiz. Sevmeden olmuyor çünkü. Ve ben inanıyorum sevgi her şeyin temeli. Seversek her şey güzelleşiyor. Dünyayı sevmek güzelleştirecek benim güzel çocuklarım. İnanıyorum size. Gelelim Başarıya, başarı en önemlisi değil mi? Akademik başarı. Başarı sadece iyi diplomalara sahip olmak için gece gündüz ders çalışmak, bunun sonucunda sınavlarda şansına düşen bölümü kazanıp sevdiğin ya da sevmediğin bir işte iyi maaşlar alıp çalışmak olmayacak. Peki ne olacak? Başarı, kendi yeteneklerine ve dünyaya katmak istediğin güzelliklere uygun alanı bulup buna uygun bir hayat yaşamak için çalışmak olacak. Lütfen ne istediğini bil. Lütfen. Aldığın, bugün burada alacağın diploma senin bu yoldaki ilk başarın olacak. Bunu unutma. Kemal Atatürk'ün çok sevdiğim bir sözüyle bitirmek istiyorum. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir bahtının aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizlersiniz. Kendinizin ne kadar kıymetli olduğunu bilerek, düşünerek ona göre çalışın. Çalışın çocuklar. Umudumsunuz, umudumuzsunuz. Hepinizin yolu açık olsun. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Yeşim öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Güzel konuşması.